Bir tarafta ehli sünneti çok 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 dar çerçeveye hapseden aşırı selefiler var ve Vehhabiler var.
Evet.
Kendi dışındakileri en azından bidatçı gören, hatta zaman zaman da tekfir eden bir anlayış var. Şu şirktir, efendim bu küfürdür, bu bidattır diye son derece toleranssız, son derece katı bir tutum, bir anlayış var. Diğer tarafta modernistler diye bildiğimiz son derece toleranslı, bir tür bir tür omurgasızlık mı diyelim, bir tür sınırsızlık, ilkesizlik mi diyelim?
Laubali diyelim mesela. Evet.
Her şeyin olabileceği, yani bunların aslında din tarafından tayin edilmediğini, geleneksel, örfi, tarihi olduğunu, bugün yeniden bunların farklı farklı şekilde yorumlanabileceğini savunan bir anlayış var. Bir tarafta da ehl-i sünnet içerisinde ehl-i sünnetçilik yapanlar var. Yani adeta işi sokağa düşürenler, ayağa düşürenler var. Ehl-i sünnetin muhtevasından daha çok ehl-i sünnetin kavgasıyla uğraşanlar var. Yani ehl-i sünnet olmak bana ne anlatır, ne gibi sorumluluklar yükler, neye nasıl inanmalıyım demek yerine ehl-i sünnet olmayı sürekli birileriyle kavga etmek şeklinde anlayanlar. Sürekli onu bunu dışlamak, sürekli ona buna yaftalar yakıştırmak telaşında olan insanlar var. Tırnak içi holiganizm var yani. Bir tarafta da ehl-i sünnet bunlar tarafından adeta temsil ediliyor gibi. Bu mudur ehl-i sünnet? Nasıl bakmalıyız meseleye?
Evet. Ben bu meseleler söz konusu olduğunda hep ehli hadisin tavrını örnek olarak göstermeyi tercih ediyorum. Bizim hadis imamlarımız ehli bid'at olarak tasnif edilmiş insanların tamamını aynı kategoride mi görmüştür? Yoksa aralarında bir tafsile gitmiş midir? Şimdi baktığımız zaman bizim hadis imamlarımız, İmam Buhariler, Ahmet bin Hanbel'ler, Kütüb-i Sitte'nin diğer imamları ehli bid'attan mutlak olarak rivayet alınmaz dememişler. Öyle ehli bid'at var ki haricilere mensup, mutezileye mensup, Şia'ya mensup. Ama hadis imamlarımız bunlardan hadis almış. İmam Buhari'de bile bu var. İmam Buhari'nin sahihinde bile ehli bid'attan hadisler var.
Var.
Fakat bunlar hangi ehli bid'at? Bid'atında aşırı fanatik davranan insanlar değil. Hasbelbeşer bir takım bid'at görüşlere saplanmış ama adalet vasfını kaybetmeyecek kadar itidalini koruyabilmiş insanlar. Dolayısıyla böyle bir ayrımı yapmamız lazım.
Mezhep propagandası uğruna yalan söylemek, ayetleri, hadisleri çarpıtmak.
Ha ya da bid'ati küfre kadar varan.
Evet.
Bunları ayırmışlar. Mezhebinin propagandasını yapan ehli bid'ati bir kere kesin saf dışı tutmuşlar. Bid'ati küfre varan insanları, grupları saf dışı tutmuşlar. Ama bid'ati küfre varmayan ya da mezhebinin propagandasını yapmayan, görüşlerinde aşırılık bulunmayan, mutedil, sözüne güvenilebilir, adalet vasfını kaybetmemiş ehli bid'attan rivayet almışlar. Bu tutum bize de rehberlik edebilir. Öyle insanlar vardır ki bir takım görüşlerinde bid'at ehlinin çizgisine gitmiştir hasbelbeşer.
Ama öyledir diye o insanları biz gayri adil, güvenilmez, yalancı, bid'atı küfre varmış filan gibi kategorize etmemeliyiz. Kimi kastediyoruz mesela? Mesela Mevdudi'yi kastediyoruz. Mevdudi'nin bid'at bir takım görüşleri var mıdır? Vardır. Ama bu Mevdudi'nin aşırı fanatik bilmem kimler safına konulmasını gerektirmez. Böyle bir itidal çizgisi vardır. Benzeri bir durum Seyyid Kutub merhum için vardır. Daha pek çok isim için bunu söyleyebiliriz. Mesela Hamidullah için vardır.
Hamidullah'a Ba'idullah diyorlar. Mevdudi'ye Merdudi diyorlar mesela.
Şimdi evet, bir takım görüşlerinde, tercihlerinde, tespitlerinde bu insanlar yanılmışlar. Bu insanların ayakları bid'at bir çizgiye kaymış. Evet. Ama bu onları o bid'atleri sebebiyle küfre vardırmış mı? Hayır. Bak, birinci kıstas buydu hadis alimlerinin. Bid'atı küfre varan adamlardan hadis kabul etmemişler. Şimdi bu insanların bid'atleri küfre varıyor mu? Hayır, varmıyor. İki, bid'atlerinin propagandasını yapıyorlar mı? Bir fanatizm yapıyorlar mı? Fanatizm de yapmıyorlar. Dolayısıyla bu insanları biz bir takım konularda görüşleri bid'ata kadar varan, aşırıya kaçan, bir takım konularda sürçmüş ama başka pek çok konuda doğruyu söylemiş, temsil etmiş, bir mücadele vermiş insanlar olarak görmek daha doğru olur diye düşünüyorum.
Evet.
Bu genel olarak bütün gruplar, bütün kesimler için böyledir. Herhangi bir insan münhasıran bir davayı, bir tebliği, bir çağrıyı bid'at bir görüş üzerine bina etmiyorsa bu önemli bir kriterdir. Herhangi bir insanın adeta varlık sebebi o bid'at propaganda, bid'at görüş, bid'at ideoloji değilse o insanı biz bir takım meselelerde bid'ata kaymıştır diye hemen üstünü çizmeyelim, silip atmayalım. Çünkü sonuçta bir ümmet gerçeği var, ümmet realitesi var. Ama her kim ki hayatını bid'atına vakfetmiş, bid'at görüşlerin, ideolojilerin propagandasını yapmakla hayatını geçirmiş, hatta bu konuda fanatizme varmış, aşırılığa varmış, işte o insanın üstünü çizer, ehli bid'at olarak kategorize ederiz. Geçmişte bizim büyük imamlarımız Mutezile'nin, Şia'nın, Haricilerin vesairenin fanatiklerine nasıl muamele etmişse biz de onlara öyle muamele ederiz. Ama bu ayrımı yapmamız lazım. Ehli bid'at kategorisi içerisine giren herkese aynı muameleyi yapmak yerine aralarında bir tafsile gitmek.